Selam değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Yüce Allah'ın adıyla. Bismişah, Allah Allah, Allahu Ekber, Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber, Destur, Allah, eyvallah, hu dost, alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tüm peygamberlere selam olsun. Son peygamber Hz. Muhammed Mustafa'ya, gül kokulu Muhammed Mustafa'ya selam olsun. Ehli beytine, 12 imamlara selam olsun. 313 erenlere selam olsun. Tüm evliyalara selam olsun. Şehitlere selam olsun. Allah'ın seçkin kıldığı kullarına da selam olsun. Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeşlerimiz, uyaran uyarıcı görevde 19 demiştim. Daha önce de belirtmiştim. 19'u söylemiştim. İnsanlar anlarlar, bilirler, düşünenler akleder, sorgular, İşareti anlar bilir. İşaret nedir bilir. Zekidirler. Bazı cahiller gibi yapmazlar. Müminler uyanık olur, zeki olur, akleder. Uyaran uyarıcı. Görevde 19 demiştim. Türkiye'de, Anadolu'da, Ankara'da demiştim. 19 Ankara'da demiştim. 12. ayın 19'u, 19 Aralık'ta, tam rakam 19'da Ankara'ya kar yağdı. Ayın 19'unda, tam 19'da kar yağdı. Daha önce de söylemiştim. Uyaran uyarıcı görevde 19 diye orada belirtmiştim. Görenler bilir. Daha önce videoyu takip edenler bilirler, anlarlar. Ankara'daki kardeşlerim de biliyorlar. Ankara'ya kar yağdığını biliyorlar. Ayın 19'unda. Yüce Allah'a hamdolsun. Aziz olan, zafer sahibi olan odur. Oraya 19 yazdım. İnsanlar sonra sonra anlıyorlar. Kardeşlerim, İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam Türkiye'de, Anadolu'da görevindedir. İşaretleri görmedim, bilmiyorum demek yoktur. Alametleri görmedim, bilmiyorum demek yoktur. Uyaran uyarıcı görevde 19 demiştim. Bugün 19'da Ankara'ya kar yağdı. 17'de değil, 16'da değil, 15'te değil, tam 19'da. Görene anlayana.
Görmeyen, anlamayan cahiller ne yapsın? Akletmezler, düşünemezler. İşaret nedir bilmezler. Alamet nedir bilmezler. Tuttururlar, başka parti liderlerin peşinden giderler. Kahramanı, lideri o sanarlar. Yüce Rabbim onları seçmedi. İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ı seçmiştir. O da Türkiye'de, Anadolu'da, Ankara'da görevine başlamıştır. 21. yüzyılın 21. yılında, 21. gününde görevine başlamıştır. 19'u da unutmayın. Uyaran, uyarıcı görevde 19. 19 sayısı önemlidir. Yine daha önce de belirtmiştim. Maide suresini okumuştum. Uyaran uyarıcı görevde 19 diye orada belirtmiştim. Görevdedir. Anlayan anlar, mesajını bilenler, hissedenler anlarlar, uygularlar. İnsanlar uygulamayacaksa, dinlemeyecekse ahirette pişman olurlar. Yüce Allah'tan korksunlar. Bu kadar alametler, işaretler varken görmedim, duymadım, akletmedim demek olmaz. Açıkça görene birçok işaret var. Bir tanesini söyledim burada. Birçok işaret var. Anlayana, bilene. 2019'da da uyarmıştım değil mi? Zaman zaman uyarılar devam ediyor ama yoğun olarak 21 Kasım'da başlanıldı. O zaman da uyarmıştım bir azap ile, değil mi? Daha hastalık çıkmamıştı. İstanbullu TV videoda yazıyla belirtilmişti. Bazı kardeşlerimiz karıştırıyor. İstanbullu TV ayrı bir TV'dir. O ayrıdır. O kardeşimiz ayrıdır. Ender Eraydın değildir. Karıştırmayın. Onu da buradan söyleyeyim de. Bazı sorular soruluyor. Aynı kişi değil kardeşim. Birisi yazmış. Oradan da Ender Eraydın mı çıkacak diye. İstanbul'u TV de kardeşimiz ayrıdır. O kanalı ayrı bir kişi yönetiyor kardeşim. Ender Eraydın değil. Burada tek kanal var. Onu da karıştırmayın. Orada yazı yazmıştım.
Yazılar o videoya kondu. Öyle. Sadece o kadar. Orada da belirtmiştim. Sizleri bir azap ile uyarıyorum demiştim değil mi? Daha ortada bir şey yokken. 2 sene önce. Olduktan sonra ne yapıyorsunuz? Daha görmüyorsunuz, akletmiyorsunuz değil mi? Bir bir çıkmışken daha parti liderlerine gidiyorsunuz. Şu son olay bile 19'da kar yağdı. Dikkat et, uyaran uyarıcı görevde 17 demedim, 16 demedim. 17 rakamı da önemliydi, değil mi? İsra suresi. 17 de önemliydi. 16 demedim. 12 demedim. Uyaran uyarıcı görevde 12 demedim. 12 imam vardır biliyorsunuz değil mi? Uyaran uyarıcı görevde 19 dedim. Ankara'dan uyardım. 19 geldi. Ankara'ya kar yağdı. 19 Aralık'ta. Ankara'da yaşayanlar bilir. Doğru hocam der. Görene, bilene, anlayana. Bazı insanlar görmek istemeyenler görmez. Onlara gerek yok. Türk Kadim Devlet Teşkilatı'nı Mustafa Kemal Atatürk kurmuştu. Heyet başkan olarak görevine başlamıştır. Gizli görevine başlamıştır. Destek verenler verir. Karşı tarafta zalimlere destek verenler de onlara verir. Süfyanlar, Süfyaniyet, Deccal tarafı, zalimler, Firavunlar tarafı. Safını belirleyeceksin kardeşim. Uyaran uyarıcı görevde 19. Saygılar kardeşlerim.